Herkese merhabalar, mathman kanalına hoş geldiniz. Ben Yaşar Hoca'nız sevgili arkadaşlar. Bugün problemlerin etkili kısmındayız sevgili arkadaşlar. Sayı, kesir ve yaş problemlerinden yine sizler için seçeceğim 4 soru tipini göstereceğim. Bu videoda biraz daha yaş problemleri üzerinde duracağız ve nasıl çözülebilir sorular veya diyaloglu sorularda neler yapmamız gerekiyor bunları göstermeye çalışacağım. Amacım dediğim gibi tekrar size soru tipi göstermek. Bu videonun başında da söylüyorum, tüm videoların başında söyleyeceğim. Problem Son Vuruş kampını izlerseniz sevgili arkadaşlar orada soru tiplerini nasıl yorum yürütmeniz gerekiyor? İyi bir problem çözümünde olması gereken şeyler neler? Bunların hepsini konuştum. Onu izleyebilirsiniz. Şimdi gelin sorularımızı çözelim ve başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, bir yaş problemiyle karşınızdayız. İki eski aile dostu Ahmet Bey ile oğlu Adnan Bey ve kızın yaşlarıyla ilgili bilgiler veriliyor. Arkadaşlar tamamen sistematik bir şekilde soruyu okurken çözme dediğimiz şey yapmanız gerekiyor. Tamamını okuyup sonra çözmek değil. Süre anlamında hemen göstereyim arkadaşlar. Bakın. Ahmet Bey, Ahmet'in oğlu Adnan Bey, Adnan'ın kızı. Şimdi buna göre her şeyi yapacağım. Diyor ki Adnan Bey Ahmet Bey'den 4 yaş büyük. O zaman Adnan Bey x artı 4 yaşında, bu da x yaşında. Adnan Bey'in kızı Ahmet Bey'in oğlundan 6 yaş küçük diyor. O zaman 6 yaş küçükse mesela bunların ikisi arasında durum bilmiyorum ama bu y artı 6 ise bu da y olsun sevgili arkadaşlar. Devam ediyorum. Ahmet Bey ile Adnan Bey'in kızı arasında 20 yaş fark var. O zaman burada 20 yaş fark varsa o zaman şuradaki y ne oldu? Şurada y dediğimiz şey. X eksi 20 oldu, doğru değil mi? X eksi 20. Şimdi bunun kaç fazla? Bu da 6 fazlaydı. X eksi 20'ye 6 eklersek orası ne olarak? X eksi 20 şöyle. Burası o zaman x eksi 14 oldu. Şurası x eksi 14 oldu. Devam ediyoruz arkadaşlar. Adnan Bey ile Ahmet Bey'in oğlunun yaşları toplamı 90'dır diyor. Tamam. Adnan Bey ile Ahmet Bey'in oğlunun yaşları toplamı 90. Yani şununla şunu toplarsak 2x eksi 10 eşittir 90. 2x eşittir 100. X eşittir 50. Bize neyi soruyor? Ahmet ve Adnan Bey'in yaşları toplamı. Ahmet ve Adnan Bey yani 2x artı 4'ü soruyor. X burada 50 ise o zaman burası da 104 oluyor. Yani arkadaşlar burada soruyu okurken soruyu çözüyorum. Yani özellikle maddeli sorularda soruyu okurken soruyu bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bakın ben az önce bir Y dedim fark ediyorsanız. Burada geri dönmeyi bilmeniz gerekiyor. Çünkü maddeleri size işlem sırasına göre vermek zorunda değil. Mesela 3. madde 1. maddedeki durumu değiştirebilir. Veya onu yeni bir değişken atamanız veya değişkeni eski haline çevirmeniz gerektirebilir. O yüzden bu maddelerin sırasına o kadar takılmayın veya işte geri dönülemez diye düşünmeyin. Ama arkadaşlar soruyu okurken çözmeye çalışın. Bunu özellikle gösterdim ki bu okurken çözme işi iyice kafanıza yatsın sevgili arkadaşlar. Tipik bir yaş problemi sorusu buradaki. Hemen bir sonraki sorumuza bakalım. Sorumuz bu sevgili arkadaşlar. Bir anne ile kızları Büşra ve Nazlı arasındaki konuşma aşağıda verilmiştir. Büşra, anne ben senin yaşına geldiğimde Nazlı'nın yaşı 32 olacak diyor.
Abla ben senin yaşına geldiğimde annem 38 yaşında olacak diyor. Anne aferin kızlar, hesaplarınız tamamen doğru. Bu bilgileri kime söylersen söyleyin yaşımın nokta nokta olduğunu bulur diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi burada 3 kişi var. Bakın Büşra var, Nazlı var ve anne var. Şimdi bakın arkadaşlar. Şimdi diyor ki bunun yaşı B olsun, bunun yaşı N olsun, bunun yaşı da A olsun. Annenin yaşı. Diyor ki anne ben senin yaşına geldiğimde. Şimdi Büşra'nın annesinin yaşına gelmesi için. Mesela arkadaşlar 40 yaşında biri var. Bir de 20 yaşında, 20 demeyeyim de 30 yaşında biri var. 30 yaşındaki kişinin 40 yaşındaki kişinin yaşına gelmesi için kaç yıl geçmesi gerekiyor? 10 yıl. Hemen kafadan yapıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Büyük olan yaştan küçük olanı çıkarıyorsunuz. O zaman Büşra'nın annenin yaşına gelmesi için arkadaşlar annenin yaşından Büşra'nın yaşını çıkarıyor. Yani A eksi B kadar yıl geçmesi gerekiyor. Şimdi Nazlı'nın yaşına diyor ki Nazlı 32 yaşında. Nazlı kaç yaşında? N yaşında. O zaman N de A eksi B kadar artacak. O zaman N artı A eksi B burada 32'ymiş. Bunu cebe atalım. Devam ediyorum. Abla ben senin yaşına geldiğimde. Şimdi arkadaşlar Nazlı'nın Büşra'nın yaşına gelmesi için o zaman Büşra eksi yani B eksi N yıl geçmesi gerekiyor arkadaşlar. B eksi N yıl geçmesi gerekiyor. Ve bu durumda geldiğinde annem 38 yaşına gelecek diyor. Şimdi arkadaşlar o zaman anneye de A artı B eksi N yıl eklersek bu da 38 mi oldu? 38 yaşına geliyor bu durumda. Anne de 38 yaşına geliyor. Bu konuşmada boş bırakılan yere annenin yaşını soruyor. Yani bize A'yı soruyor. Sevgili arkadaşlar oldukça basit. Neden? Bakın gelip bunun altına şunu tekrar yazıyorum. A artı B eksi N 38. Bakın arkadaşlar bunları ben gelip altlara toplarsam A şu A gitmiyor. B B'yi N N'yi 2A eşittir. Bu durumda arkadaşlar 70 oluyor. A da buradan arkadaşlar gelip 35 oluyor. Yani anne şu an 35 yaşındadır diyebiliyoruz. Yani farkındaysanız yani yaş problemlerinin en gıcık yanı şudur. Fazla değişken vermek durumunda kalabilirsin. Özellikle 2018 yılında 3 arkadaş ve üçünün kızlarının belli bir yıl sonra buluşuyorlar. Yaşları ortalamalı ile ilgili bir soru var. Bu soruyu kesinlikle inceleyin arkadaşlar, TYT'de çıkmış soruyu. Orada yanlış hatırlamıyorsam 1, 2, 3, 4 tane değişken var. Yanlış hatırlamıyorsam 4 değişkenle kullanman gerekiyor. Yani yaş probleminde değişken vermek ihtimalleri var. Burada gördüğünüz üzere birbirlerine göre durumlarını vermemiş. Ama ben burada birine B, birine N, birine A diyerek cevabı buldum sevgili arkadaşlar. O soruda buna oldukça fazla benziyordu. Hem diyaloğu anlama sorusu hem fazla değişken verme sorusu. Özellikle bu tarz sorulara dikkat edin. ÖSYM'nin sevdiği kısımlar diyebiliriz. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, böyle bir soru var. Hemen bakalım arkadaşlar. Yaşları toplamı 74 olan 4 kişiyle ilgili aşağıdaki bilgiler verilmektedir. Ali Burak'ın yaşına geldiğinde yaşları toplamı 106 oluyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, Şimdi yaşları toplamı kaç? 74. Yaşları toplamı kaç olmuş? 106 olmuş. Ne kadar artış göstermiş arkadaşlar burada? 32 artış göstermiş. Ama 4 kişinin yaşları toplamı değil mi? 4'ü toplam 32 gösterdiyse bir tanesi kaç yaş göstermiştir? 8 yaş fark göstermiştir. Doğru değil mi? Biri 8 yaş büyümüş. Yani her birinin 8 yıl sonra yaşını bulmuşuz. Şimdi Ali ve Burak arasında, şimdi Ali Burak'ın yaşına geldiğine göre Burak x artı 8, Ali x yaşında bu durumda. Mantıken zaten. Devam ediyoruz. Burak Ceylan'ın yaşına geldiğinde yaşları toplamı 90 oluyor. Şimdi arkadaşlar yaşları toplamı kaçtı? 74'tü. Kaç artmış? 16 artmış. 4'ü birden 16 artmış. Bir tanesi 4 artmıştır. O zaman bizim Ceylan'ın yaşına geldiğinde Ceylan Burak'tan 4 yaş büyük. Yani x artı 12 yaşındadır. Ceylan Davut'un yaşına geldiğinde ise yaşları toplamı 98 olmaktadır. Bakın arkadaşlar yine aynı mantık. Ne kadar artış gösteriyor burada? Bakın şuradan şuraya doğru. 24 artış gösteriyor. 4 tane kişi 24 artış gösteriyor. Bir tanesi 6 artış gösterir. O durumda Davut Ceyda'dan 6 yaş büyüktür. O da x artı 18 yaşındadır. Davut 1990 yılında doğduğuna göre, Davut 1990 yılında doğduğuna göre 2015 yılında Ali ve Burak'ın yaşları toplamı kaçtır diye bize soruyor sevgili arkadaşlar. Şimdi bunların hepsinin toplamı, yaşları toplamına bakalım. Burası kaç? 4x artı ne oldu? 38 mi oluyor? 38 eşittir. Bunların yaşları toplamı kaç? 74'müş arkadaşlar. 74. Hemen 4x eşittir. 38'i karşıya atarsak arkadaşlar burada kaç kalıyor? 32 mi kalıyor? Evet. X buradan 8 oldu. Şimdi Davut 1990 yılında doğduğuna göre, Davut 1990 yılında doğduğuna göre arkadaşlar şuraya şöyle 8 ekliyoruz. Şöyle. Burası kaç oluyor? 8 eklediğimiz zaman. Bu 26 yaşında. 1990 yılında doğduğuna göre şu an 26 yaşında. Yani 26 yaşındaysa şu an 90'da 26 ekle. Şu an 2016 yılındayız arkadaşlar. O zaman diyor ki 2015 yılında Ali ve Burak'ın yaşları toplamı. Yani Ali ve Burak'ın aslında bir yıl önceki yaşları toplamı. Bunun 8, bununki de 16 arkadaşlar. X 8'di ya. Bir yıl önce birinin 7, diğerinin 15. Topladığımız zaman yaşları toplamı 22 oluyor. Şu anki yılı bulduk 2016'yı. Ardından bunu bu şekilde çözmüş olduk sevgili arkadaşlar. Oldukça iyi bir soru. Totalin artışından aradaki yaş farkını tahmin edebilirsiniz arkadaşlar. O anlamda güzel bir soru. Hem de yıl sorusunu da içerisine koymuş sevgili arkadaşlar. Hemen gelelim bir sonraki sorumuza. Burada yine sevgili arkadaşlar sınavda çıkmış bir harfli soru var. Yaş probleminden sonra özellikle sayı problemlerinden bunu da çözmek istedim. Diyor ki bir şehirde eğitim yuvalarının sayılarıyla ilgili verilmiştir. A tane ilçenin her birinde bir tane lise. Her ilçede B tane semtin her birinde iki tane ortaokul. Her semtte C tane mahallenin her birinde 3 tane ilkokul vardır. Buna göre bu şehirdeki eğitim yuvalarının sayısını belirten ifade nedir diyor. Şimdi arkadaşlar A tane ilçenin her birinde bir tane lise. O zaman A çarpı 1 yani A tane lisemiz var.
Her ilçenin B semtinde, yani o zaman A tane ilçenin A, B tane semti varsa A çarpı B tanenin her birinde 2 tane ortaokul var. Ardından sevgili arkadaşlar her semtte de C tane, şimdi A çarpı B tane semt var zaten. Onların C tane mahallesi de A çarpı B çarpı C'nin her birinde de 3 tane ortaokul var bu durumda. Yani bakın burası lise sayısı, şurası ortaokul sayısı, burası da ilkokul sayısı oldu. Yani burada A tane ilçe, B tane semt, C tane mahalle. Hepsini çarpacağız ki total kaç tane mahalle olduğunu bulalım. Diyor ki bana bunun yuvasını, bunların sayısını veren ifade nedir diyor. Bunların hepsini arkadaşlar ne yapabiliriz şöyle. Bunların hepsini A parantezine alırsak şöyle A parantezine alırsak şurası ne oldu? 1 oldu. Şurası 2B oldu. Şurası da arkadaşlar 3BC oldu. Şöyle şunu arıyoruz. Bu da arkadaşlar Adana. Yine tekrar ediyorum. Yine bir sınav sorusudur arkadaşlar. Okul, okuldaki öğretmen sayısı, öğretmen sayısının işte şu kadar kişi alıyor, bu kadar kişiye mesaj gönderiyor. Yine bir sınav sorusudur arkadaşlar. Bu şekilde yazmak önemli. Yani bunları hiç hani akıl edemiyorsanız A, B, C yerine arkadaşlar sizler de sayı atayabilirsiniz. Mesela 10 tane ilçede 5 tane semt, her bir semtte de 4 tane mahalle varsa kaç mahalle var? 10 çarpı 5 çarpı 4 tane mahalle var. Yani A'yı, B'yi, C'yi çarpmanız gerektiğini buradan arkadaşlar fark edebilirsiniz diyeyim. Bence oldukça önemli bir kısım. Bu soruları bu şekilde çözmek diyelim. Hemen arkadaşlar bugünkü kısmın sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda diğer problem tarzları ile ilgili de böyle tekli soru çözümleri yapacağım. Size soru tipi göstermeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.